Selam arkadaşlar, nasılsınız? İyisiniz umarım. Arkadaşlar, benim eski takipçilerimden bir tanesi bana bu mesaj atmış bugün. E yazmış işte abi sayende işte bu sistemle alakalı oran e, olasılıklarını falan iyi yaptık. Para kazandım sayende, normalde aklıma gelmezdi, bilmiyordum falan yazmış. Sağ olsun, biz de elimizden geldiği kadar yardımcı olduk. Arkadaşlar şimdi birçok kişi sistemi çok yanlış biliyor, yanlış e, uyguluyor. Ne yapıyor abi? beş tane maç koyuyor. bir altmışlık, bir ellilik oranlar. İşte kırk lira, otuz lira kupon tutarı oluyor. Ya diyor ki maksimum kazanç diyor yüz elli lira diyor. Buradan en az üç tanesi dört tanesi gelir diyor, tamam mı? Ben diyor işte otuz veririm, yüz alırım en kötü diyor. O iş öyle olmuyor işte. Bana çok mesaj geliyor. Ya ben işte bir maçım gelmedi, verdiğim parayı alamadım. Çünkü oranın düşük. Oranlar çarpılıyor. Bunu bin defa dedik yani. Videolarımızda dedik arkadaşlar. Ee, mesela bak bu arkadaşıma ben daha önce de bu konuları çok çok görüştük. Ee, bu biraz yüksek oran kovalamakla alakalı, olası gelmesi olası olan maçlara ekleyip sistem iki vurup üç vurup ne kadar maç eklersen artık, ne kadar para ayırıyorsan on lira, on beş lira, yirmi lira, elli lira, bunları kovalarsan güzel paralar kazanıyorsun. Şimdi arkadaşım da almış Lazio maçına K G vermiş. Bunun yanında Bayern Münih basketbolda ilk yarı beraberlik demiş. on beş oranı buradan cebine koymuş. Daha sonradan Miami'ye de gelmiş arkadaşlar. Buradan da gördüğünüz gibi ilk yarı berabere bitmiş ve on beş oranı cebine koymuş. Buradan bin sekiz yüz doksan sekiz T L almış. Altta değişik bir maç daha var. Al Ahly daha maçı var arkadaşlar. Oradan da üç yüz yetmiş bir liralık bir paramış. Tam net öğrenmedim. Meraktan da sormadım yani. Allah var. Ne kadar kazandığını. İyi kazanmış abi. En aşağı iki bin, iki buçuk lira bir para kazanmıştır en kötü. Ne kadar güzel bir şey. Helal olsun. Adam denemiş, şansını vurmuş. Belki daha yüksek bassa daha yüksek alacaktı. Hani maliyet, hani mali durumu daha iyi olsaydı. Ee, bu konu böyle arkadaşlar. Lütfen Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Yorumlarda da yazabilirsiniz. Sorularınız varsa, e, aklınıza takılan şeyler varsa herhangi bir ücret falan talep etmiyoruz tabii. Kupondaş doksan dokuz adresinde arkadaşlar bize ulaşabilirsiniz. Oradan e, sık sık cevaplar vermeye çalışıyorum. Elimden geldiği kadar. Şimdi yapmanız gereken ne arkadaşlar? Yani destek olmak, yani videoyu beğenmek, abone olursanız sevinirim bir yandan da. Ya arkadaş şimdi bizim YouTube'un e, çilesi bitmiyor, tamam mı? Şimdi herkes diyor ki o iyi. Vallahi soğudum yani. Hem insanların biraz da vurdum duymazlığından, ya arkadaş emek harcıyoruz. Bunun karşılığında doğru düzgün zaten bir şey almıyoruz.
Ee, tabii ki de büyürse olabilir. Ee, ama şu anda zaten ihtar durumu vardı kanalın. Onlarla uğraşıyoruz. İkinci kanalı deniyoruz falan. Ee, arkadaşlar bir yandan da vergi olayı geldi. Eskiden belli bir miktar kazancın üstü olan e, vergi şu anda bir lirada kazansam var. Bunu vergisini nasıl vereceksin? Basit bir şey değil. Yani YouTube'un bizden kestiği, kestikten sonra hesabımıza yatıran para gibi değil. Türkiye'de malum arkadaşlar şaşırmadık. Ne yapıyoruz abi? Vergi verelim eyvallah. Şirket açmamız lazım. E şirketi açacaksın, muhasebeci tutuyor. Ya muhasebeci neyi mi tutacak arkadaş benim? Kes benim vergimi, yatır ne kalıyorsa geriye, bitsin gitsin bu iş. Ben ticareti burada yani bir malzeme satmıyorum. Yani normal bir bakkal çakkal dükkanım yok ki. Bir de benim kazancım ne? Benim kazancım bugün on on beş lira toplasa abi günde aylık yapacak üç yüz dört yüz lira para. E zaten ilk açışta altı yüz lira para vereceksin bu belgelere, damga vergisine bilmem neyine. E, muhasebeciye her ay yüz seksen iki yüz lira para vereceksin. E, şirketin yan giderleri de olacak bilmem ne. Ortalama aylık dört yüz beş yüz lira da giden olacak. E, bir de içeri gireceğim. Hadi yine benim kanalım ortalama izleniyor. Günlük işte dört bin beş bin izleniyor. Hemen hemen kafa kafaya geliyor. E adamın yüz lira varsa değişik işler. Ben de ne yaptım? Şifre daha gelmedi zaten. Manuel doğrulama yaparsak banka hesaplarını doğrulamıştım. Banka hesaplarını sildim abi. Para yatmasın. Çünkü para hesaba yatınca direkt e, hemen seni uyarmasalar da bir iki sene sonra denk geliyor abi. Sana bir vergi borcu çıkarıyorlar. Zaten böyle şeylere haber vermezler. Ve verirlerse çünkü hani geçmiş dönem faizini falan ekleyemeyecekler. Bir çıkaracaklar abi elli yüz bin lira. Zaten toplasak biz burada iki yüz sene on bin lira para toplayamayız. elli yüz bin lirayla uğraşacağız. Hiç boktan yere hani affedersiniz uğraşmaya da gerek yok arkadaşlar. Beklerim bir iki yüz sene. AdSense'de yığılırsa para beklerse hani on lira on beş lira olursa o zaman çekerim. Ne güzel ben hani içeride biriken parayla ben burada çekiliş yapacaktım. Arkadaşlara verecektim, dağıtacaktım. Onar beşer promosyon şeklinde. Olmadı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bu işlerinde böyle bir şey var. Ha, gerçekten benim gelirim aylık iki bin liraya bulsa beş yüz lirasını masraf ederim, bin beş yüzünü alırım diyebileceğim. Yani iyice tadım tuzum kaçtı. Ee, bir yandan izleyenlere bakıyorum abi işte e, video on beş milyon şey on beş bin izleniyor. Milyon nereden çıktı ya? on beş bin izleniyor. Abone sayısına bakıyorum günde bir iki bir iki. Yani emeğe bir saygı yok. E, biz burada yalan konuşsak, abartı konuşsak benim abonem bugün altmış bini bulurdu yani. E, gerek yok. Böyle devam etsin abi, yapacak bir şey yok.
Her konuda arkadaşlar şeffaf şekilde söylemeye çalışıyorum. Bu videonun amacı da bu tamamıyla. Dediğim gibi bu kardeşimiz kazanmış. Allah daha çok kazançlar versin. Kendini kaptırmadan buradan kendisine bir ee, bu miktarlarla da yine aynı şekilde oynarsa, şans da yaver giderse parasını katlar. Her neyse arkadaşlar, kendinize çok çok iyi bakın. Destek olmak için lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok tekrardan dikkat edin. Bol şanslar.